Bulabilirsin çalışmayı. Bir değişiklik varsa sorarsın. Orada desteği direncini belirtmiştik. Yani gitmek istediği seviye aşağıdaki güzel destekleri söyledik. Biz Tekfen'i arkadaşlar on üç lira mı on iki elli mi oralara gelip oradan yukarı gidecek demiştik yanlış hatırlamıyorsam. Oraya geldi herhalde, yukarı gitti o. Benim de takip listemdeydi zaten Tekfen. Evet. Yani yüzde yirmi beş yüzde otuz kazandırdı yani. Takip eden kazanır arkadaşlar. Ama zamanında alırken acele etmeyeceğim. Geldiği zaman hoş seviyelere koyacaksın sepetine. Ondan sonra yoluna bakacaksın. Hocam N K I demiş. Evet, N K I benim notlarımda var. N K I'ye bir bakarız. Peki N K I hissesinden devam edelim. Önce N K I'ye ne demişiz? N K I hissesini arkadaşlar beş yüz yetmiş demişiz. Yukarıda altı yüz seksen beş, yedi yüz on beş kırması halinde sekiz, sekiz yüz mü acaba? sekiz yüz mü demişiz? Bayağı da olmuş buna bakalım. bin iki yüz diyor. Herhalde iki ay oldu buna bakalım. Yukarıda yükselişi varmış sekiz yüzler. Oraya git-, gitmek istiyormuş. sekiz yazmışız ama bir bakalım ne olmuş. Gitmiş bu. Hedef görmüş. sekiz yüzleri görmüş. Yani yedi, sekiz yüzü görmemiş de yedi yüz seksen beşleri görmüş herhalde. Hedef görmüş bu. Tekrar gelmiş desteğine. Ee, biz ne zaman bakmışız buna? otuz Eylül'de bakmışız. Oo, çok olmuş. Biz baktığımızda buna altı yüz seksen beşlerle altı yüzler arasındaymış. Bak altı yüz seksen beş altı yüz arasındaymış. Demişiz ki sekiz yüze gitmek istiyor. Bu da yedi yüz seksen beşe gitmiş. Daha ne olacak? Allah bereket versin yani. Nokta atış sayılır yani. Takılacağı belliymiş orada. O civara gitmek istiyor demişiz. Gitmiş arkadaşlar. Ee, şimdi bundan sonra ne olur? Bundan sonra e, aslında düzeltmesini yapmış. yedi yüzlerde destek yapmış. yedi yüzlerde niye destek yapmış? yedi yüz on beşte desteği varmış zaten bunun. Bak şu anda yedi yüz otuz. Fazla düşmüş, toplamış. Yani buralarda desteği varmış zaten. Ee, bizim söylemiş olduğumuz ilk direnci destek yapmış. Şimdi bundan sonra ne olur bir bakalım. İşte zamanında alacaktın. Şimdi parayı kazanacaktın. Sonra direnç de verip tekrar aşağıdan yerine koyacaktın. Şimdi N K Y arkadaşlar hedef görmüş. Endeks bazında da zaten yükseliş yapmıyor, düşüyor. Ee, ben ne gördüm onu söyleyeyim. N K Y arkadaşlar bir, bir miktar daha zayıf kalabilir. Buralarda oyalanabilir. Kötü bir hisse değil. N K Y güzel bir hisse. Ama iyi hisse olması aşağıda düzeltme yapmayacağı anlamına gelmez. Yani her hisse düzeltmesini yapar. Gelebileceği bir seviyesi vardır. Oraya da gelir. Ee, şimdi biz tespit etmeye çalışalım. N K Y nereye kadar gelebilir? Ben ilk etapta burayı gördüm. Burayı kırmış arkadaşlar. Burayı kırması pek iyi değil. Şunları bir silelim.
Burayı kırmış, burada banda girmiş bu. En güçlü desteği de şurası görünüyor. Burası görünüyor. Hatta burası da, burada da spekülatif hareketi var. Şuraya kadar bile olabilir yani. Ya en kötü şartlarda burası görünüyor arkadaşlar. Bir de spekülatif hareketi var. Bir bakalım bir orası nereye kesiyor bir bakalım. Bir inceleyeyim de bir önce bir inceleyeyim. Evet, burada kayabileceği bir seviyesi var. Spekülatif hareketi al, almazsak evet, şurada kayabileceği bir seviyesi var. Yani bir miktar daha aşağısı görünüyor. Ben orayı gördüm. O aşağıyı tespit etmeye çalışıyorum şimdi. Bir de dolar bazında bakalım. Dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Hisseler hiç belli olmuyor. Hiç düşünmediğiniz seviyelere gelebiliyor. Hiç düşünmüyorsun. Aklın ucundan geçmeyen seviyelere geliyor mu? Geliyor arkadaşlar. Geliyor. Gelebiliyor yani. O yüzden tedbirli olmak lazım. Şimdi ben N K'yı dolar bazında baktığım zaman tabii ki dolardaki hareket değiştirebilir bunu ama yani sen dolarda hareket değişmediğini sen kendi gerçekten önlemini alman lazım. Yani gerçekte olması gereken önlemi alman lazım. Böyle bir trend yapmış. Burada direnç yapmış. Bu bandın içine girmiş. Diğer tarafta ben bu bandı gördüm. Bu bandın içine girmiş. Bu hissenin şimdi arkadaşlar güçlü alıcısı da vardı burada. Oraya da gelmiş. Bak şurada bir güçlü alıcısı var. İnşallah orada tutunur döner. Ama bence şuraya kadar bir teminat ayrısı fena olmaz. Şurası. Niye orası? Burası çok güçlü arkadaşlar. Yani spekülatif hareketi almazsam tam buraları veriyor. E, ben N K'ya şunu demek istiyorum. N K'yı ne yapıyorsun? <laughs> Yavaş gel demek istiyorum. Şimdi arkadaşlar N K'nın burada güzel bir desteği var. Ufak tefek yüzde üç, yüzde dört. Güzel mi? Güzel. Burada tepki alımı yapabilir vesaire. Dönüş yapabilir mi? Evet, endeks çok mükemmel bir çıkış yaparsa dönüş de yapabilir. İhtimal var mı? Var. Sonuçta burada bir trendi var bunun. Bu trendine göre güzel destek. Güzel destek. Ama ama bir teminat ayrılsa fena olmaz.
Yani bu hissenin gelebileceği yer. Bir de endekste vesaire gibi düzeltme olursa aşağıda gelebilecek kötü bir seviyesi var. Ee, arkadaşlar N K Y'nin yüzde dördü var. Hani bilemedim yüzde beş desteği var. Bir de aşağıda yüzde yirmiye kadar, yüzde yirmi ikiye kadar düzeltme yapabilecek kötü bir seviyesi var endeks kaynaklı. Oranın altı da zaten biraz zor gibi. Yani çok güçlü buralar. Buralar çok güçlü. Evet. Son durum bu. Performansı nasıl? Performansı böyle biraz ya, mükemmel değil yani. Aşağının önlemini alsan iyi olur gibi görünüyor. En azından yüzde beşi görecek gibi sanki. Görebilir gibi. Yani yediler. Yediler çok güzel destek olmuş buna. Bir de yüzde yirmiye kadar kayabileceği, alım fırsatı verebileceği bir seviyesi var. Oraya da bir para ayırırsan. Teminat. Şimdi yeni gelen aramızda arkadaşlarımız var. Endeksin düzeltmesi daha olmadı. Olursa öyle bir şey. Yani olabilecek durum belli. Dibi belli. Yani dip veriyorum ben bunu. Ee, beş yetmiş beş seksen. Bizim orada bir desteğimiz var mıymış ya? beş yetmiş varmış bak. N K Y'nin trendi bu işte. Zaten önceki çalışması belli. Yani şurada sadece şöyle bir durum var. Ee, şurada bir yedi lirası var arkadaşlar. Çok güzel destek. yedi ile sekiz arasında. Aşağıda bir e, beş seksenlere, beş yetmişlere, beş yetmiş demişiz. beş yetmiş kalsın. Buraya bir teminat ayırırsanız güzel olur. Yani teminat ayıracaksın. Orası ge- gelecek diye bir şey yok. Gelme ihtimali olabilir. Kafan rahat olur. Kafanı yastığa rahat koyarsın. Yani gelme durumu olursa zarar etmekten kurtulursun. Oradan bir alım yaparsın. Ortalama çekersin. Ondan sonra zaten oradan illaki yükselir. Paranı kurtarırsın. Karını yaparsın vesaire vesaire. Şimdi e, çünkü zamanında alacaktım. Ben şimdi N K Y'ye ne diyeyim ki? N K Y'yi biz çalışmasını yaptık. N K Y'yi ne zaman çalışma yaptık? Şimdi arkadaşlar bana takdir ederseniz bana da hak verirsiniz. Şimdi benim açımdan düşünün. Ben N K Y demişim ki altı lira ve beş yetmiş desteği var. Bu ise sekiz liraya gidecek. E şimdi sekiz liraya da gitmiş. Şimdi yeni soran arkadaşlarımız diyecek ki bana, hocam bu hisse işte durumu ne? İşte durumu buydu işte, gitmiş yani. Zamanında alacaktın. sekiz lirada verecektin. Aşağıda yerine koyacaktın. Şimdi bu saatten sonra ben bir şey diyemiyorum ki benim dediğim olmuş mu olmuş. Nokta atışı mı? Nokta atışı. Ama şimdi tekrar eski seviyeye gelmeyeceği ne malum. Endeks düzeltme yapabilir. Her şey olabilir. Yani o yüzden bundan sonrası benden çıkıyor ama ben yine de yardımcı olmaya çalışıyorum. İleride sekiz lirayı kırıp gidebilir mi? Tabii ki de gidecek arkadaşlar. Yani sekiz liranın üstüne tabii ki de çıkacak. Ama şimdi aşağının önlemini alırsın tekrar. Ondan sonra yukarıyı beklersin. Yani sen aşağılarda kötü seviyelerden zaten maliyetlendiysen korkmana gerek yok. Zaten gelirse oralara gelir. Ee, ama yeni alan arkadaşlarımız şimdi yeni başladı, girdi borsaya. Onların önlem alması lazım. Eskilere bir şey diyemiyorum yani. Evet. Yapıyor mu? Yapıyor arkadaşlar. Geliyor işte, belli olmuyor. Manipüle ediliyor. Bir sürü şeyler var işin içinde. Bir haber yapıyorlar, getiriyorlar.
Benim buradaki amacım arkadaşlar siz, sizlerin zarar etmemesi. Önceliğim o yani. Bak burada güzel desteği var, görüyor musun? Çok güzel desteği var. Merak ettim, buraya bir bakacağım yüzde kaç. Yüzde on beş gösteriyor zaten. Spekülatif hareketi almayayım. İşte dediğim yerler. Belki beş yetmiş olmaz da altı olabilir arkadaşlar. Yüzde on altı. altılar falan olabilir. Hani o beş yetmişi belki biraz şey yapmış olabiliriz, abartmış olabiliriz ama beş yetmiş ile altı arası diyebiliriz oraya. Oralara yakın bir yerde zaten sorarsınız bakarız. Evet. Şimdi e, geçiyorum N K hissesinde. Her şey zamanında güzel arkadaşlar. Her şey zamanında güzel. Hangi hisseye bakacağız şimdi? E, var mı öyle uzun zaman geçen bakmadığımız hisselerden arkadaşlar? Üstüne uzun zaman geçen. Adel. Adel'e biz ne zaman baktık? on dört Aralık'ta Adel'e bakmışız. Bir, bir zahmet izleyiver. Bir değişiklik varsa bakalım. Ya da videonun altına yaz. Değişiklik vardı. Hocam dün akşamki videoda yazmıştım. Orge yedi elli yediden döndü. yedi yetmiş direnç demişsiniz. Döndü mü devam mı bekleyeyim mi demiş. Ben bir şey diyemem ona Okan. Ispanaktan yağ çıkartmayın yani size. Orge'nin Orge, Orge yedi elliden yedi elli yediden döndü yedi yetmiş direnç demişsiniz. Tamam işte yani ee, bir bakalım.